Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımız maaşlarına yapılacak zammı merakla ve heyecanla bekliyorlar. Değerli izleyicilerimiz, Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini şu şekilde açıkladı. Merkez Bankası Eylül ayı piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarını duyurdu. Buna göre piyasa katılımcılarının yıl sonu tüketici fiyatları yani TÜFE beklentisi %43.31'den %43.14'e indi. 12 ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %28.71 iken bu anket döneminde %27.49 oldu. 24 ay sonrası TÜFE beklentisi ise aynı anket dönemlerinde sırasıyla %19.30 ve %18.38 olarak gerçekleşti. Ağustos ayında enflasyon aylık %2.47 olarak gerçekleşti. Buna göre SGK ve Bağkur emeklileri Temmuz ayı için %3.23, Ağustos ayı için %2.47, kümülatif olarak toplam %5.77 zammı şu anda hak etmiş oldular SSK ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız. Ancak bu zam Ocak 2025'teki maaşlara yansıyacağı için her ay açıklanan aylık enflasyonu oranında birikimli olarak hesaplanacak. Geriye Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon verilerinin maaşlara gelecek net zammı ortaya koyması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Memur ve memur emeklileri ise 2025'in ilk 6 ayında %6, ikinci 6 ayında %5 zam yapılacak. Bu zam oranları enflasyonun altında kalırsa gerçekleşecek. Enflasyon zam oranlarından yüksek kalırsa memur ve memur emeklileri enflasyon farkını da zam olarak maaşlarına görecek. Değerli izleyicilerimiz, şu an orta vadeli programdaki enflasyon tahmini dikkate alındığında SSK ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza %13 küsür bir zam yapılabileceği tahmin ediliyor. Memur ve memur emeklisine de ise %9 küsür oranında bir zam yapılabileceği tahmin ediliyor. Tabi bunlar enflasyondan kaynaklanan zam oranları. Refah payı olacak mı? Seyyanen bir zam olacak mı? Ve 12.500 liralık taban maaş ne kadara yükselecek? Şu anda herhangi bir kesinlik yok. Ancak emekli vatandaşlarımızın beklentisi o ki geçim sıkıntısı çekiyorlar ve bu tahmin edilen oranlar onları tatmin etmediğinden, geçim sıkıntılarını gideremeyeceğinden seyyanen bir zam veya refah payı beklentileri mevcut. Değerli izleyicilerimiz, sizlerin seslerini dile getirebilme adına, bilgilere, haberlere ulaşabilme adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.